Kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da kaliteli içerik hak eden insanlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Surge nasıl oynanır? Surge rehber videosu çekiyorum. Bu taktik ile Surge'ü yirmi beş rütbeli, hani otuz otuz beş rütbe bile yapabilirsiniz. Hatta lelele bile girebilirsiniz. Çünkü bu olabilecek bir şey. Bu kolay kasılan karakter olduğu için lan gelisini siz anladınız. Birinci bu Valentin edilebilir. Yabancı bu. bin iki yüz dört sel yapmış. Hani bin iki yüz ellinin üstüne çıkmış. Hani profesyonel oyuncular bunlar. Bunlar da profesyonel. Buralara çıkmanız imkansız gibi. Ben leleli kolay taktikel vereceğim. Kanalımı ilk defa keşfettiyseniz like atmalı, abone olmalı, bir de videolarımdan bakın anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri de açmalı unutmayın. Bu gerçekten çok işime yarıyor. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, dezavantajlı yok gibi suikastçılara karşı biraz kötü bir karakter. İlk levelde, ikinci levelde sosyal avantajlı bu aksesuar kalkan veriyor. Kalkan bir kalkana ateş edince kalkan kırılıyor ama üç mermisi tekrar doluyor. Bu da adamı yok etmeniz için harika bir özellik. Onun için de maçı alman, alabilirsiniz. Domine edebilirsiniz maçı. Surge'ün antileri Claw, Leon öyle karakterler.
Öyle karakterler işte. Ben de o bu kala, bu videoda e, o karakterlere dikkat edeceğim. O karakterlere dikkat ederek oynayacağım. O karakterlere dikkat edip oynarsanız e, kazanma ihtimaliniz yüksek. Ve bu maçta da bu karakterlere dikkat ederek oynuyorum ve yok oldum. Ama bunu derken neyse altı altı da aldım. Eğer Surge'ü yüksek kupada oynuyorsanız sekiz yüz yedi yüz kupada mutlaka takım ol, olmalı özen göstermeli. Takım olunca satabiliyorlar bir levelken siz. Bu da dezavantaj. Bir de yükü almalı çalışmalı lok olan kişinin yükünü. Ve benim gibi yüksek benim gibi aksesuarlarınızı boşa atmalı. Yani yüksek kupada e, atarsanız e, aksesuarlarınızı boşa, e, yok olma ihtimaliniz çok yüksek. Ve bir de canınız azsa e, o lüke o lok olan kişinin yüküne saldırırsanız e, lok olma ihtimaliniz yüksek. Bunun için de özen göstererek onların bu oynadığım kupalar kupada da geçerli benim için. Neyse arkadaşlar, ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. üç saniye sonra şarkının sesi yükselecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonra videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got the Tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Uh, watch it burn my whole house down, not feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry.
Neyse, in, neyse dostlarım, videomuzun sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, beni yeni keşfediyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız videolar saniyesinde izlemiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, ben kaçar. Görüşürüz diğer videolarda.